Herkese selamlar, sevgiler ve saygılar dostlarım. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İki gündür beklediğiniz çekilişin sonuçlarını hepinize açıklamak ve sizin huzurunuzda bu çekilişi gerçekleştirmek üzere bu videoyu çekiyoruz. bin kişiye özel beş şanslı kişiye, bin aboneye özel beş şanslı kişiye dört yüz M point çekilişimiz biraz sonra başlayacak. Bayağı uğraştım ya. İnanılmaz derecede bir iki saat boyunca kopyala yapıştır şudur budur falan filan bir sürü beni yordu, zorladı. En sonunda e, istediğim siteyi bulabildim ve oraya geçiş yaptım. E, sizlerin nezdinde de bunu az sonra gerçekleştirmek istiyorum. Normalde bu dün pazar günü gelecekti. Lakin internette, Twitter'da veya başka bir yerde okumuşsunuzdur. Çok büyük bir internet ve televizyon bağlantısı kesintisi yaşadım ben. Yaklaşık yirmi dört saat kadar hiçbir şekilde bir bağlantı yoktu. O yüzden ne video yayınlayabildim, ne çekiliş yapabildim, hiçbir şey yapamadım. Öyle kala kaldım. Ee, nasip bugüneymiş. Şimdiden kazanan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Ben şöyle hemen O B S'imden ekran yakalamayı açıyorum. Ve sitemize geldik. bin abone özel beş yüz M point diye beş adet asil, üç adet yedek sayımız var. İçerdiği kelime ünlem dört yüz M point olarak her kullanıcı sadece bir kere say dedim. Yorumları getir diyorum. Toplam iki yüz yetmiş adet yorum buldu. Evet, doğrudur. Şimdi ha, şuradan çekiliş yapmak isteyen dostlarımız varsa ee, buradan bu kodla birlikte indirim kazanabiliyormuşsunuz. Şimdi şöyle yapalım. Katılımcıları gör diyelim. Şöyle göstereyim ben size. dört yüz M point yazanlar hepsi burada. Her katılımcı sadece bir kere katıldı. Şöyle kapat dedim. Geri sayımı beş yapalım. Çekilişi başlat diyorum artık. Evet, birinci talihlimiz Mehmet Özaydın. Hayırlı olsun. Murat Ta, Volkan Atlı, Harun Biliyor, Emre Şen.
Yedek talihlerimizde Cihat Arpa, Gökhan Mercan ve Muhammed Salman. Gördüğünüz gibi dostlarım. Mehmet Özaydın birinci, Murat Ta ikinci, Volkan Atlı üçüncü, Harun Biliyor dördüncü, Emre Şen beşinci oldu. Bunlar asıl kazanan talihlerimiz. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki bunu özellikle söylüyorum. Tek tek kontrol edeceğim. Abone ise kanalıma o şekilde teslimat sağlayacağım. Abone değilse teslimat maalesef gerçekleşmeyecek. Yedek tarihlere geçecek sıra. Ben şöyle bir ekran kaydımı da bir alayım. Tekrardan hepinize hayırlı uğurlu olsun dostlarım. Ekran yakalamamı kapatıyorum. Umarım gerçekten ihtiyacı olan ve bizi takip eden bir dostumuza çıkmıştır. İsim olarak çoğunuzu bilmediğim için kusura bakmayın. Oyundan ile birlikte görüşeceğiz zaten. Bana yazarsınız. Şimdi yapmanız gereken nedir? Bu beş kazanan talihli arkadaşımız için söylüyorum. Mehmet Özaydın, Murat Ta, Murat Ta, Volkan Atlı, Harun Biliyor, Emre Şen. Bu arkadaşlarım bu videonun altına Instagram hesaplarını yazmalarını istiyorum. Instagram hesabını yazdıktan sonra kendim oradan direkt endpointlerini teslim edeceğim. Unutmayalım, bu videonun altına Instagram hesaplarımızı yazalım arkadaşlar. Bu şanslı beş kişi. Ben size Instagram'dan dönüş sağlayacağım. Hepiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir acemiliğimiz olduysa affola. Ee, ezan okunuyor şu anda tam. Bitirmek zorundayım, kusura bakmayın. Bir sonraki çekilişte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.